Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse ve enstrüman alsat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında bir küçük yatırımcının dostu olarak bildiğiniz bu kardeşinizin karşısında merhabalar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz zor günler, çok badireler atlattık. Özellikle şu beş altı aylık süreçte küçük yatırımcıyı yıldırmak, küçük yatırımcıyı bıktırmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Her şeyi. Döktüler, çırptılar, yukarı aşağı, yukarı aşağı ve her şeyin bir sonu vardır. Her şeyin bir sonu vardır. Düşüşün de bir sonu var. Endekste gidişinde devamlı suretle endeks yukarı gitmez. Devamlı suretle endeks aşağıya düşmez. Hisseler için de geçerli bu. Mutlak surette bir yerlerden dönecektir. Bir yerlerden dönecektir. İşte o dönüş oldu mu? Acaba o dönüş gerçekleşti mi? Şu anda onun peşinde bütün piyasa, bütün yorumcular her şeye baktık. Bugün size çok önemli <clears throat> açıklamalarda bulunacağım. Lütfen videomu sonuna kadar izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Hep de söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Benimle nasıl iletişime geçeceğini çok söyleyen arkadaşlarım, kardeşlerim var. Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Twitter'da adresim Borsa Kapısı Resul. Instagram adresim de Resul Aktaş Borsa. Orada Instagram'da sahte hesaplar çok dolanıyor. Benim altı bin sekiz yüz takipçim var. Onun haricinde benim resmimi, adımı kullanaraktan Instagram hesabı açanlara asla inanmayın, asla güvenmeyin. Te, e, Twitter'daki e, takipçim de on dört bin dokuz yüz elli civarında. Bunu on beş bin yapalım bugün diyorum. Oradan da Resul Aktaş Borsa olarak paylaşımlarımız oluyor. Hisse paylaşımlarım oluyor. Endeks hakkında yorumlarım oluyor. Onları da takip ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Şimdi gelelim borsaya. Borsamız bugün çok güzel bir yerden kapanış yaptı. Şimdi birazdan grafiği açacağız. Ve sizlere birkaç günden beri devamlı söyledim, videolar çektim. Hatta dün çekmiş olduğumuz videoda bu his, bu iki hisse çok ucuz, elbet gidecek sona doğru diye sizlere de söylemiştim. Bu Petkim ve Tüpraş hissesiydi. Gün içerisinde özellikle e, Petkim'in Yani bilançosundaki sıkıntıdan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadı, aşağılara geldi. Bankof bayağı bir sattı, korkuttu yabancılar. Ondan sonra aldı, başını gitti artı dört yaptı. Dün zaten size özellikle üzerine basa basa bunu söyledim. Şimdi Petkim'i ve Tüpraş'ta inceleyeceğiz. Tüpraş'ta önce yataya bağladı, sonra aldı başını gitti ve artı dört beş civarında. Türk Hava Yolları keza aynı. Zaten holdingler aynı, Koç. Sabancı biraz geri çekildi ama sıkıntı yok. O zaten Sabancı biraz hızlı gitmişti, bir düzeltme yaptı. Onda da sıkıntı yok. Zaten hep dedim ya, holding, ulaşım, bankalar. Bankalar beklentiyi satın aldı. Bir müddet yatay hareket edebilir. Yani artı bir iki, eksi bir iki şeklinde bir müddet buralarda oyalanabilir. Onları şu anda almak, portföyde tutmak bence doğru değil. Biraz izlemek lazım. Bankacılık sektörünü biraz izlemek lazım. Ama sanayi sektörüne elbette elbette girdiler ve ucuz kalmış teknoloji hisselerine bugün gördük. Onlara da giriş yaptılar. Teknoloji hisseleri, sanayi hisseleri ve ulaşım sektörü bugün çok güzeldi. Şimdi endeksimizi bir açalım. Ondan sonra portföyü olmayıp bana hep soranlara bir portföy listesi de söyleyeceğim. Hatta şimdi söyleyeyim. Belki zamanı yoktur, beni izleyen şarjı azdır kardeşimin. Arkadaşım hep söylüyorum. Petkim, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Koç, Sabancı, Alarko Holding. Ya bunların içinden seçeceksin. Üçünü de alabilirsin, seçebilirsin. Ben ona karışmam. Tekrar ediyorum. Sabancı Koç, Alarko Holding, Türk Traktör Ford, Türk Traktör Ford Otomotiv, ee, Türk Hava Yolları Şişe, Tüpraş Petkim. Bunlar portföyünde olmalı. Kontrolmatik çok aşağı geldi olabilir. Agrot çok aşağı geldi olabilir. Ekos çok aşağı geldi olabilir. Portföy al sana portföy. Hemen endeksi bir açalım. Endeks ne yaptı, ne yapacak? Çok önemli endekste bir yer var. Çok önemli. Bilme, yani herkesin buraya dikkat ettiğini düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar size dün bir e, çalışma yaptık. Dedik ki saatlikte şu düşen kırıldı dedik. Bu düşen kırıldıktan sonra endekste yön yukarı başladı dedik. Bura kaçmış? on bin doksan beş. Bundan sonraki takip edeceğimiz endeksteki nokta on bin doksan beş. Geçildi mi? Hızlı bir şekilde, hacimli bir şekilde geçildi. Evet. Günlükte baktığımız zaman dikkat edeceğimiz en önemli noktayı sizlerle paylaşıyorum. Şurada sert bir düşüş yapam-, yaşamıştık, hatırlıyor musunuz? Çin Merkez Bankası'nın faiz oranı ile ilgili harekette burada yüzde altı düşmüştü endeks. yüzde altı ve düştük düştük. Ondan sonra bir türlü toparlanamadık. Ve bizleri burada yıldırdılar, bıktırdılar, anasını ağlattılar. Ne zamanmış?
Aralık dokuzundan bugüne kadar, yani Aralık, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın da ortası. Üç buçuk aydan beri endeksimiz bir on bin dokuz bin altı yüz git gel git gel git gel git gel git gel. Küçük yatırımcıyı yıldırdı, bıktırdılar. Altına git, dolara git. Hep söylüyorum ya. Altına git, dolara git. Altına git, dolara git diyerekten sizleri hep oraya yönlendirmeye çalıştılar ve oradan sizlere bayağı bir sıkıntı yaşayacaksınız. Ben onu söyleyeyim. Dolar altın benim, benim işim değil. Benim onlarla işim yok. Şimdi burada bir kap boşluğu var. Bakınız. Kap boşluğu hızlı düşmüş. Bu kap boşluğunu doldurmak isteyebilir endeks. Yüzde yüz olur mu? Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Yüzde yüz diye bir şey yok. Yani şimdi bu kap boşluğunun ilk düşüş yeri neresiymiş? on bin dört yüz yetmiş on bin beş yüz aralığı. Buradan sert düştük. Nereye? on bin yüz elliye. Bakalım. Bakalım. Tamı tamına öyle bir hesap kitap yapılmış ki bakınız. Tam kap boşluğunun üst seviyesinden endeks bir kapanış yaptı. Öyle bir yerden kapattılar ki akıllara zarar. Açık ve net konuş. Bu kap boşluğunu doldurmak için yani şurada şu hareketi yapabilirler. Git gel, git gel, git gel, git gel. Burada nasıl yaptıkları hareketi şurada yaptılarsa burada da git gellerle, yani artık endeks buraya kadar geldi. Elinde biraz daha malın varsa onu da sat da onu da alayım diyerekten küçük yatırımcı artık çıkmadıysa onları da iyice nefret ettireyim, borsadan çıkartayım diye şu kap boşluğunun burada git gel git gel git gel hareketleri yapabilirler. Burada on bin dört yüz elli dokuzdan kapattık. Tam kap boşluğunun düştüğü yer. Doğru mu? Net olarak doğru. Eğer, eğer kap boşluğunun alt, alt, altı neresi? Bakalım. Şöyle biraz büyütelim. Kap boşluğunun alt noktası burası. Yani on bin yüz elli bir. Hatta burada biraz işte miller var. Bunları da biraz yukarı alalım da daha garanti olsun. on bin yüz seksen bir. on bin yüz seksen bir ile on bin beş yüz arasında böyle git gel yapabiliriz. Burada uygulayacağın strateji nedir? on bin yüz seksen bire geldikçe alımlara devam et. on bin beş yüzün üzerinde kapanış iki seans yapar ise iki seans sıkıntı yok. Ama on bin beş yüzün geçemez ve on bin beş yüzün altındaki hareketler devam ederse artı endeks artı bir, bir buçuk artı eksi bir buçuk artı bir buçuk eksi bir buçuk artı bir. Burada bizi bir süre önümüz bayram. Bayram tatili var. Bak. Bayram tatili var. Bayram tatilinde ve bayramlardan önce borsa bir gün beş gün kala hep düşmüştür.
Ben tecrübemi size söylüyorum. Bayramlardan üç gün beş gün kala borsa hep düşmüştür. Buradaki hızlı yükselişi de bayramdan önce epey bir kaldırıp bayramdan üç gün beş gün önce borsadan yüzde elli nakite geçmek için bir fırsattır. Açık ve net konuşuyorum. Buralardan aldık ve full borsadayız dedik mi? Dedik. Buradan nakite geçtik. Burada nakite geçtik. Kırıldıktan sonra dokuz bin beş yüz kırıldıktan sonra nakite geçtik ve tekrar alım yapıyoruz. yüzde yüz borsadayız diye video çektik ve tekrardan buradan işimizi garantiye aldık. Dedik ki artı bir iki yukarıdan alırız, hiç önemli değil dedik. Aldık ve şu anda aldığımız hisseler en az yüzde yedi sekiz yukarıda seyrediyor. Siz de görüyorsunuz. Burada en önemli dikkat edeceğimiz nokta on bin yüz seksen birin altında kapanış yapmamamız lazım. on bin yüz seksen birin altında kapanış yapar isek bu defa direnci geçemedik. Yeni bir hikaye yok. Yeni bir hikaye beklentisi lazım diyerekten bir miktar tekrardan dokuz bin dokuz yüz ellilere kadar da geri çekilme, dokuz bin dokuz yüz yirmi yediye kadar da geri çekilme olabilir. Çünkü endeksin hızlanma ivmesi burada başlamış. Buraya kadar tekrardan bir düzeltme hareketi, kar satışı olabilir. Peki ne yapayım? Kafam karıştı ya, ne yapayım? Net söylüyorum. on bin yüz seksen birin üzerinde kaldığım sürece yüzde yüz borsadayım. on bin yüz seksen bir seviyesinin altındaki tek seans kapanışta bir miktar kar satışı yaparım. on bin beş yüz seviyesi üzerinde iki seans kapanışta da ne kadar param varsa gömerim. Bilmem anlatabildim. Ama buradaki kap boşluğunu doldurma ihtimalini de söylüyorum. Bayramlardan üç gün dört gün kala da borsadan biraz pozisyonumuzu azaltmak. dört bayram tatili beş altı gün olacağı için o beş altı günlükte parada para baronları parasını orada tutmaz. Faizlere, bu, e, gecelik repolara yatırıp parayı orada değerlendireceği için iki üç gün önceden çıkarlar ama önce biraz kaldırırlar ki gel gel yaparlar, ondan sonra basarlar. Haberiniz olsun. Söyleyeceğim o. Şimdi hep söyledik. Petkim'i dün söyledik. Çok da yazan oldu. Bakalım bugün Petkim kaç yapmış? Şurayı biraz büyüteyim bir saniye. Takip listemde olması lazım. Bugün Ray Sigorta yükselmiş. Takip listemde tavan olmuş. Reeder, Larson, Miatek, Şişe. Ne demiştik? iki bin yirmi beş yılının favori hissesi Şişe ve Türk Hava Yolları olacak dedik mi? Dedik. Kaçtan dedik? otuz beş otuz altı aralığından. Aldık mı? Aldık, cebimize koyduk. Türk Hava Yolları'nı söyledik mi? Aldık, cebimize koyduk. O zaman bu, bu hisse endeks yukarı gitmiş aşağı gitmiş umurunda değil olacak. Türk Hava Yolları'nda ufak ufak geri çekilmeler olabilir ama Türk Hava Yolları da mükemmel bir yerden kapattı. Şişe camda çok güzel hareketlerin başlangıcı günlükte ala döndük. Hemen saatlikte bakıyoruz. Müthiş bir al verdi ve yolumuza devam ediyoruz. İlk direnç noktamız Buradan bir miktar bir satış, ufak bir satış geleceğini düşünüyorum. kırk on. Yarın eğer bir siyasi sıkıntı olmazsa kırk onu test edeceğiz. kırk ondan ufak bir düzeltme gelerekten otuz sekiz buçuk otuz dokuzlara doğru, hatta otuz sekiz yetmişlere doğru, yani şuralara Fibonacci şu alt kanal otuz yedi doksan iki, böyle otuz sekiz kırk iki buralara kadar gelir, alım fırsatı verecek. Yani buraya kadar gittik. kırka geldi, kırkın üzerine attık. Buradan bir müddet bir satış böyle biraz düzeltme, bu haftayı böyle atıp ondan sonra bu hızlı ivmeyi kazanacaktır düşün-, diye düşünüyorum. Nasıl size burada söylediysek iki bin yirmi beş yılının benim favori hissem, iki senedir gitmeyen bu favori hisse benim favori hissem olacak. Çünkü iki senedir milleti yıldırdı, bıktırdı, nalet olsun dedirdi. Bir müddet belki birkaç gün böyle iki, eksi bir, eksi iki, artı bir, eksi iki diye sizi yıldırmak için yeni taktik yapacak. Bunlara aldanmayın, geri çekilmeler alış fırsatı. Ve ikinci hissemiz ne? Müthiş yerden kapatan Türk Hava Yolları. Evet. Türk Hava Yolları da müthiş bir hareketle şuralar bayağı bir çalışmıştık, onu kaldıralım ve günlüğüne geçelim. Günlüğüne geçtiğimiz zaman sizin de gördüğünüz gibi tarihi zirve aşılmış vaziyette Türk Hava Yolları'nda. Şuradan şöyle bir trend çizgisi attığımız zaman bu düşeni kırdığını, yani üç yüz on iki seviyesinin üzerinde kaldığı sürece, tekrar ediyorum, üç yüz, şurayı tam çizeyim şimdi göremiyorsunuz, bir saniye. Burası. üç yüz on iki buçuk seviyesinin üzerinde kaldığı sürece pozisyonumu full koruyorum. Burası çok ama çok önemli bir direnç noktasıydı. Daha önce defalarca denedi, geçemedi ve bundan sonra hızlandı. Eğer ben bunu kısa vade trade yapmak istiyorum, nerelere uygulayabilirim diye düşündüğün zaman üç yüz yirmi altı buçuk stoplu al sat da yapabilirsin. Ama bu benim orta vadem, hedefim beş yüz T L'dir. Bilginiz olsun. Petkim, dünkü çektiğimiz hemen Petkim hissesine bakalım. Dün üzerine basa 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 söyledim, bu hisse dedim gidecek gidecek gidecek. Ala döndük, gayet güzel, düşen kırıldı. Saatliğine bir bakalım. Saatlikte bayağı bir yordu. İnsanları dökmek için, çıldırtmak için elinden gelen her şeyi yaptı ve günü on yedi elli beş, günün en yüksekse altmışı görmüş gerçi de. Şuradan şu çizgiye baktığımızda altmışı görmüş, evet. altmış altmış bir, yani şurayı görmüş. elli dokuz altmış, altmışı da görmüş. Yani buralar bak daha önceden de defalarca buraya gelmiş.
Dönmüş, gelmiş, dönmüş, gelmiş, gidememiş. Burayı kırar kırmaz sert düşmüş. Onun için şu anda on yedi altmış direnç noktamız Petkim'de. on yedi altmış aşıldığı an ilk test edeceği yer on sekiz on altı seviyesidir. on sekiz on altı seviyesinin üzerine yerleştiği an, iki seans on sekiz on altının üzerinde kaldığı an ilk test edeceği işte buralar olacaktır. on dokuz altmış üç. Peki bu hissede stop noktası neresi? Endekste anormal bir durum oldu. Stop olmak istiyorum. Benim için stop noktası neresi? İşte bu ortalamaların geçtiği bu kırmızı çizgimiz. on altı seksen üç senin stop noktandır. Videoyu fazla uzatmayacağım. Tüpraş'a bakalım. Nerede Tüpraş? Tüpraş. Evet. Dün üzerine basa basa söyledik. Bugün yüzde altı yaptı ya. altı. Bak dünkü çalışmamız aynen duruyor. Yemin ederim hiç değişiklik yapmadım. Bak. Dedim ki yüz yirmi beş seksenin üzerinde kaldığı müddetçe devam. Saatlik bak. yüz yirmi sekiz geçirirse yüz otuz bir, yüz otuz bir geçirirse yüz otuz beş demişiz değil mi? Kaçtan kapattı yüz otuz bir geçti? yüz otuz yediden kapatmış. Mil atmış. Normalde hacimsiz gözüküyor. Yani bak şöyle bir bakalım bir dakikalığına. Burada hiç işlem yok, işlem. Yani normalde yüz otuz beş yetmiş bunu seviyede yüz otuz yediye mil atmış ve kapanışını yapmış. Yani son dakikada bir hacimsiz bir alış yaptığı için burada gözükmüyor. Onun için Tüpraş'ı da takip ediyoruz. Gayet güzel. Saatlikte ilk test edeceğimiz ilk önce direnç noktası neresi? Şu Fibonacci'nin burası. Yani yüz otuz yedi altmış. Bak daha önceden defalarca denemiş. üç Şubat'ta da buraları çok denemiş. Geçemeyince buradan basmışlar. O zaman diyeceğiz ki tam direnç noktasına geldi. Burada biraz dikkatli olalım. Yeni alımdan ziyade, yeni alımdan ziyade burada biraz kar satışı yapıp üzerinde kapanış yaparsa yeni alım. Atıyorum yüz yirmi beşten yüz yirmi altıdan aldım. yüz otuz yedi altmışın üzerinde biraz sattım bekledim. Sattım bekledim. Ondan sonra yüz, yüz otuz bir yüz otuz beş aralığına geldi mi geri aldım. Yani bu trade işte biraz zordur ama bence hiç dokunmamakta fayda vardır. Çünkü yüz otuz bir otuz, yüz otuz bir otuzun üzerinde kaldığı sürece devam. İlk direncimize gelmiş oturmuş. Ondan sonra yüz kırk dört yetmiş seviyesi ve yüz kırk beş seviyelerine kadar kısa vade hareket beklenebilir diyerekten videomuzu sonlandıralım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yazın diyorum arkadaşlar. Fazla kişilere ulaşalım. Herkes izlesin. İki satır bir yorum yazmak veya oradaki parmağa dokunmak on bin izlenme ama bakıyorum bin tane beğeni. Benim için çok az. Bu videoma on bin beğeni olursa çok güzel bir video daha çekeceğim arkasına. Hadi inşallah diyelim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar olsun arkadaşlar.